Of Allah'ım ya, yine berbat bir gündü ya. Allah'ım ya Rabbim, bir sürü hasta. Üf, bir çayımı bile getiren yok. Şuraya bir tane adam almadılar ki doğru düzgün. Ne çay yapan var ne kahve. Kahvemi kendim yaptım, çayımı kendim döktüm, sekreterim yok. Üf, yaşlandım yaşlandım. Emekli olmam lazım. Neyse şu son hastamdır. Etrafta bir şeyler oluyor ama ne oluyor? Kar mı yağıyor, dolu mu yağıyor? Ne oluyor oralarda acaba? Son hastamı çağırayım. Doğan Efe Yavuz! Doğan Efe Yavuz! Nereye gitti bu hasta ya? Tuvalete mi gitti? Nereye gitti? Allah'ım ya Rabbim. Doğan Efe Yavuz kimdir? Gel lan buraya. Haydi içeri. Gel. Zibidi misin nesin ya Allah'ım yarabbim. Geç yerine. Geç yerine. Geç. Hasta geç yerine otur. Otur abi ya. Otur abi ya. Neren ağrıyor Doğan Efe Yavuz? Neren ağrıyor? Niye geldin? Karnım ağrıyor. Uzan şöyle bir. Uzan. Göster bakayım tam neresi ağrıyor. Göster. Göster bakayım tam neresi ağrıyor. Göster. Neresi neresi? Göster neresi? Neresi ağrıyor? Neresi? Göster. Nefes al. Ver. Al ver.
Abi.
Alma. Tut nefesini. Ne, ne ötüyor burada? Oğlum ne yedin sen lan? Diklen bakayım şöyle. Diklen bakayım. Diklen. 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 Öksür bakayım oğlum. Öksür. Öksür. Nasıl bir tipsin sen ya? Öksür. Öksür. Oğlum sen diklen lan diklen. Ne yatıyorsun lan babanın hanımı? Oğlum ne yedin sen? Az diklen bakayım. Az diklen. Diklen. Daha çayımı içmedim oğlum. Çayımı içeceğim. Kalk. Oğlum kalk. Muayene ol bit. Ondan sonra gideceğim ya. Saat beş oldu. Allah Allah Allah. Daha buraları toparlayacağım. Kalk anlat bakayım derdini. Derdin nedir? Kalk. Kalk bakayım neren ağrıyor? Göster göster. Tam tam yerini göster. Sen şaka mısın? Kalk lan. Sizi bir de seni yemedin de ayağını bilmiyorum. Dur dur oğlum şimdi dur. Dur oğlum dur. Oğlum dur. Ama bıyıklar nereden çıktı böyle? Nedir bu bıyıklar? Tam geçelim. Geç yerine evladım. Oh yat geri. Bir de çayımı iç istersen. Bir de çayımı iç utanmasan. Alo. Yarasın. Yarasın. Yarasın evladım. Oğlum senin karnın mağrın ağrıyor bence. Sen buraya gelmişsin beni sinir etmeye. Doğru mu? Nasıl doğru? Şaka mısın?
Şaka.
Kalk. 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 Eve gideceğim ben. Kalk. Kalk hadi. Hadi. Hadi çık bakayım hadi hadi hadi. Hadi. Hadi çık.